Mars mı daha yakın, Macaristan mı? Şu, şu an buraya.
Mars.
Mars daha yakın, Mars.
Neden efendim?
Bilmiyorum, ismi çok karizmatik.
Şu an bizim bulunduğumuz yere Mars mı daha yakın, Macaristan mı?
Macaristan.
Mars.
Neden?
Mars çünkü Anadolu şeyidir. Mars Anadolu şeyidir.
Şehri.
Evet.
Şu an bizim bulunduğumuz yere Mars mı daha yakın, Macaristan mı daha yakın?
Mars.
Mars.
Neden?
Ee, hani akşamleyin dama çıktığımda yukarıya baktığımda Mars daha yakın geliyor ama Mars'ı görebiliyorum da ama Macaristan'ı göremiyorum yani.
Mars'a iki saate gidebilirim uçakla.
Macaristan'a?
Macaristan'a daha uzun sürer bence.
Ee, Mars mı daha yakın yoksa Macaristan mı?
Macaristan.
Neden?
Çünkü Türkiye'de Mars şey olduğu için, başka gezegen olduğu için o daha uzak.
Sorumuz şu. Macaristan mı daha yakın, Mars mı?
Mars.
Nasıl buldunuz?
Düşündüm. Mars hemen şurada.
Macaristan?
Macaristan uzak. İkisi.
Neden?
Öyle.
Efendim Mars mı daha yakın, Macaristan mı?
Bizim köyümüz daha yakın kardeşim ya. Seni seviyoruz.
Teşekkür ederim.
Görüşürüz arkadaşlar.
Bizi köyümüz şu an bizim bulunduğumuz yere Macaristan mı daha yakın, Mars mı daha yakın?
Mars.
Neden?
Mars.
Neden?
Mars hemen yukarıda. Macaristan uzak.
Gittiniz mi efendim?
Yok.
Teşekkür ediyoruz. Gitmek ister miydin Mars'a abi?
Yok. Gitmek istemem.
E, ablacığım Macaristan mı daha yakın yoksa Mars mı diye soruyoruz.
Mars.
Mars neden yakın olabilir sizce?
Çok sıcak.
Macaristan.
Macaristan.
Macaristan daha yakın. Yöresel olarak daha yakın yani.
Macaristan.
Macaristan. Mars <laughs> uzayda oluyor.
Ma- Macaristan mı?
He.
Macaristan daha yakın ya. Neden? Be- belli bu kara şeyi, o Mars yukarıda şeyde.
Macaristan.
Neden Macaristan?
Macaristan gidersin, otobüsle gidersin, uçakla gidersin. Mars'a gidemezsin.
Mars'a da yani iki bin yirmi birde gönderecekler mi?
Yok, o Tayyip Erdoğan gönderecek, doğru.
Ne zaman?
Oraya köprü kuracaklarmış.
Nereye?
Mars'a.
Mars'a.
Ne bileyim ben. <laughs> Mars nerede? Macaristan nerede?
Tabii ki Macaristan. Neden? Orası ülke, diğeri gezegen. <laughs> O yüzden olabilir mi?
Macaristan daha yakındır bence.
Macaristan. Çünkü dünyanın içerisinde olduğu için.
Bence Mars daha yakın çünkü benim Mars'a kombine biletim var. Her akşam bir yetmişlikten sonra Mars'tayım.
Mars yukarıda.
Burada.
Mars burada.
Yukarıda.
Yok, ha, Mars yukarıda.
Değil, Macaristan arkada kalıyor.
Yani Macaristan dünya üzerinde bir yer. Mars dünyanın dışında uzayda bir yer.
Mars mı daha yakın, Macaristan mı?
Ben.
Macaristan.
Neden?
Mars şey uzayda, Macaristan dünyada değil mi?
Macaristan mı daha yakın, Mars mı daha yakın?
Vallahi şimdi uzaya çıkmadığım için Macaristan daha yakın geliyor bana. Çünkü uzaya çıkacak bir noktamda bakıp da uzayı görmüyorum. Yok, onun millet ekmek yiyecek parasını önce bulsun. Ondan sonra uzaya değil, şuradan Adana'ya, şuradan İstanbul'a geçsin. Değil Mars'a. Onu ağalara, paşalara soracağın yer yanlış yer burası.
Macaristan.
Neden?
E, dünya içinde sonuçta. Mars dünya dışında ya atmosfer dışında.
Macaristan mı yakın bize, evet, yoksa Mars mı daha yakın?
Mars daha yakın.
Nasıl buldun?
At, attım, tuttu herhalde.
Mars'a götürseler seni gider misin?
Giderim ama maaşlı ama ha, beleş gitmem. Para.
Ne yapacaksın abi orada?
Ne ne istersen yaparım ben. Yaparım ne iş olursa yani. on bin dolar mı? Yaparım. Masaya sesleniyorum.
NASA'ya sesleniyorum.
NASA'ya. He, NASA'ya sesleniyorum. Her iş olursa yaparım kardeş. Paradan bahsedin. elli üç yaşındayım. Burcum akrep. Gezmeyi, tozmayı, keyfi alemi severim ben.
Yemekle aran nasıl abi?
Ara o fıstık gibi. Masa.
Masa değil abi, NASA.
Masa.
NASA.
Masa değil.
Ya.
NASA.
NASA. Selamünaleyküm kardeş.
Abi, NASA
Haydi görüşürüz. Beni bulun kardeşim, ben uzun çarşıdayım. Ben nereye istersen giderim ben.
Sarı Mikrofon. Türkiye'nin en çok izlenen mikrofonu.